Herkese merhaba. Ben Selda Özçelik. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, çok eğlenceli ve en basitinden bir akrilik boya çalışması yapacağız. Bu çalışma için bize gerekli olan malzemeler: bir tane alüminyum folyo kağıdımız var, bir parça. Bir tane gramajlı bir kağıdımız var akrilik boyamaya uygun. Bolca akrilik boyalarımız var, fırçalarımız var ve kağıdın kenarlarını tutturmak için kağıt bandı ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bundan ibaret, bu kadar. Başlayalım bakalım nasıl olacak, ne olacak hep beraber görelim. Kağıdımın her tarafını üzerine sıktığım renklerle boyamış oldum. Alüminyum folyo ile yaptığım için de dokulu bir fon elde etmiş oldum. Şimdi bu kenarlarındaki bantları çıkaracağım ve kağıdı kurumaya bırakacağım. Kuruduktan sonra tekrar üzerine bir işlem yapacağım. Önce bir etrafındaki bantları çıkaralım bakalım.
Boyamız kurudu. Kağıdımız biraz daha düzeldi. Boyayı yediği zaman hafif kırışıyor çünkü. Kuruduktan sonra normale döndü. Biraz geçişli, biraz yeşiller, biraz siyahları barındıran güzel bir arka plan oluşturmuş olduk şimdi. Bundan sonraki çalışmamızda fırça yardımıyla beyaz boya alarak tamamen çizerek bir çiçek papatya oluşturacağım. Ve ortalarını da sünger fırça yardımıyla sarı baskı yöntemiyle boyayacağım. Ya fırçayla da yapabiliriz. Farklı bir fırçayla veya yuvarlak herhangi bir materyalle de yapabiliriz. Bu kağıdın yüzeyini tamamen papatyalarla dolduracağım. Bir papatya bahçesi gibi. Bakalım nasıl olacak, güzel olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Ben şimdi ağır ağır çalışırken siz hızlı çekimde izleyin bakalım. Beğenecek misiniz? Nasıl olacak? Hep beraber görelim.
En kolayından, en güzelinden harika bir çalışmamız, etkinliğimiz olmuş oldu. Çok güzel papatya tarlası ama siz tabii gelincik de yapabilirsiniz, menekşe de yapabilirsiniz. Aynı teknikle farklı farklı çiçekler bahçelerde yapabilirsiniz. Ben çok eğlendim. Çok da güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Bugünkü çalışmamız, etkinliğimiz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.